Merhaba arkadaşlar. Ee, A S P nokta net e, platformunda C Sharp programlama dili ile e, web uygulamaları dersimizin ikinci kısmındayız. E, geçen derste ne yapmıştık? Bir web projesi oluşturmayı öğrenmiştik. Zaten web projem şu anda masa üstünde yer alıyor. Direkt web projemi açıp web projemde olan dosyalardan solution dosyasından tekrar projemi başlatıyorum. Bu hafta bu dersimizde neler göreceğiz? E, oluşturmuş olduğum projeye bir tane web formu ekleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Daha sonra standart e, kontrolleri göreceğiz. En sonunda ise standart kontrollerden e, web sayfamızda arkadaşlar e, ilk kodumuzu yazacağız. Yani page load olayına ekrana mesaj yazdır e, işlemini yapacağız. Şu anda solution dosyamı tıkladım. E, web projem açılıyor. E, geçen dersten de anlattığımız gibi e, web projemde herhangi bir web formu yok. E, web e, dosyalarım arkadaşlar sağ tarafta gördüğünüz şekilde şu şekilde sabitleyeyim. Çözüm gezgininde e, benim e, projem yer almaktadır. Yani direkt proje dosyamla ilgili e, iletişimi ben programın içerisinde e, çözüm gezgini e, panelinden ne yapabiliyoruz? Ulaşabiliyoruz. Şimdi e, bu web formumuzu, önce platformu bir tanıyalım arkadaşlar. Daha sonra bir web formu sayfamıza ekleyelim. Şimdi arkadaşlar burada e, bunu da şu anda sabit e, e, simge durumuna getirirsem sevgili arkadaşlar, biz e, normal boş bir A S P nokta net ortamında boş bir web projesi oluşturduğumuzda karşımıza böyle bir sayfa, yani böyle bir ekranla karşılaşacağız. Daha doğrusu aslında bir tane ekran açılıyor da işte Visual Studio ve C Sharp'la ilgili genel güncellemeler olduğu bir başlangıç sayfası açılıyor. Diğer derste o başlangıç sayfasını kapattık ve, ve şu anda sayfamız bu şekilde gözüküyor. Bu sayfada biz özellikle bir web projesi geliştirirken bizim temel kullanacağımız birkaç tane panelimiz vardır. Bu panellerden birincisi burada gördüğümüz gibi arkadaşlar çözüm gezgindir. Çözüm gezginin üzerine gelip arkadaşlar şurada otomatik gizle kısmından bunu sabitleştirelim. Çözüm gezgini neydi? Proje dosyalarımın e, listelendiği bir e, paneldi, bir gezgin paneliydi. Dolayısıyla projeme ait bütün e, bilgiler, belgeler, dokümanlar, klasörler arkadaşlar burada çözüm gezgininde yer almaktadır. Bir diğer arkadaşlar <clears throat> su kullanacağımız panel, e, tekrar şunu simge durumuna getireyim. Özellikler panelidir. Şu anda özellikler panelinde dikkat ederseniz e, şurada gördüğünüz gibi çok fazla bir şey yoktur. Bu özellikler panelinde neler yer alır? İşte biz web formumuza her e, bilgi Kontrol nesnesi, yeni nesneler arkadaşlar etkileşimli kontroller kullandığımızda her kontrole ait özellikler burada özellikler penceresinde gözükecektir sevgili arkadaşlar. Bir diğer en sık kullanacağımız araçlardan bir tanesi de yine şurada bu sefer sol tarafta gördüğünüz şekilde araç kutusudur. Bu araç kutusunda işte bizim web sayfalarında kullanabileceğimiz genel sekmeler, paneller ve kontrol nesneleri burada yer alır. E, şu anda herhangi bir web formu olmadığı için araç kutum boştu. Biraz sonra web formu ekleyip tasarım kısmında e, başladığımda e, tasarım kısmında bu araç kutusunun da dolduğunu arkadaşlar hep birlikte göreceğiz. Ve en son olarak arkadaşlar e, özellikle veri tabanı uygulamaları yapıyorsak ki bunlar genelde e, internet programcılığı iki dersi kapsamında biz e, veri tabanı konusunu işliyoruz. Yani veri tabanıyla birlikte dinamik web siteleri yaptı, yapıyorsak en çok kullanacağımız panellerden bir tanesi de burada gördüğümüz gibi sunucu gezginidir. Bu sunucu gezgininde genelde neler yer alır? İşte depolama birimlerimiz, veri tabanlarımız gibi. İşte bunlar S Q L database'ler olabilir. Ve arkadaşlar sonra da sizin e, projenize e, şurada çözüm gezgininde dahil edeceğiniz e, Access e, gibi veri tabanları olabilir. Onlar hepsi veri tabanlarımız ve veri tabanlarımız altında tablolarımız arkadaşlar sunucu gezgininde yer alacaktır. Bu birkaç dersimizde arkadaşlar özellikle <clears throat> standart kontrolleri anlatırken biz sunucu gezginiyle pek uğraşmayacağız arkadaşlar. Daha çok bu araç kutusu, şurada çözüm gezgini ve özellikler penceresi ile ilgili arkadaşlar daha çok e, haşır neşir olacağız. Eğer bunları arkadaşlar şu şekilde yanlışlıkla kapattığınızı varsayarsak çözüm gezginliği, özellikler penceresini ve diğer pencereleri arkadaşlar, bunları nereden getirebiliyoruz arkadaşlar? İşte kullandığımız programın görünüm menüsünden şurada işte çözüm gezginini getirmek istiyorsanız çözüm gezginini bu şekilde ekranınıza getirebilirsiniz. İşte özellikler sayfasını buradan getirebiliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şurayı kapatayım gençler. Ondan sonra gençler işte araç kutusu şurada hata listesinde ekleyeyim arkadaşlar. Onu da biraz sonra anlatacağım. Şurada araç kutum Şuradan araç kutusunu arkadaşlar buradan getiriyorsunuz. Özellikler penceresi e, siz e, sevgili arkadaşlar örneğin e, şeyin üzerine geldiğinizde de özellikler e, sayfasını şuradan açabileceğimiz gibi e, şuradan da arkadaşlar e, pardon şuradan arkadaşlar şu kısım özellikler say sayfasıdır. Şu özellikler penceresini buradan getirebiliriz veya herhangi bir kontrol nesnesi üzerinde sağ tıklayıp özellikler dersek de şurada özellikler penceresini sayfamıza getirebiliriz. Yani gerekli olan e, pencere panelleri arkadaşlar e, görünüm menüsünden sayfamıza ekleyebiliriz. Burada bir sürü arkadaşlar e, özellik var. Bunlar e, yer yer arkadaşlar e, ilgili kısımları biz ne yapacağız? Sayfamızda göstereceğiz. Şurada hata listesi var. Hata listesinde ne gözükür sevgili arkadaşlar? İşte siz e, tasarımınızı yaptınız, e, kodlamanızı yaptınız. Herhangi bir işlemle ilgili bir e, kodlama yaptınız. Programı çalıştırıp işte derlediğinizde derleme ile ilgili herhangi bir hata veya uyarı varsa arkadaşlar bunlar da hata listesinde karşımıza gelecektir arkadaşlar. Dolayısıyla sayfalarımızın arkadaşlar şu anda e, Visual Studio ortamının genel bir tanıtımı bu şekilde. Tekrar bunları arkadaşlar hepsini simge durumuna getirip daha geniş bir çalışma alanına sahip olalım ve ilk web sayfamızı arkadaşlar e, yükleyelim. İlk web sayfamızı arkadaşlar nereden yüklüyoruz? E, sayfamıza yani şu anda şu çözüm gezginini açıyorum. Projemin sevgili arkadaşlar kök klasörünün üzerine gelip sağ tuş yapıp şuradan ekle sekmesine geldiğimde buradan yeni öğe diyerek arkadaşlar e, açılan pencereden e, öğeler seçebilirsiniz. İşte var olan öğe derseniz işte e, ne olabilir arkadaşlar? Sizin daha önce kendi projenizde veya başka projelerde varsa e, web formlarınız ve buna benzer e, formlarınız, onları açabilirsiniz. Klasör eklemek istiyorsanız projenize direkt buradan klasör ekleyebilirsiniz. Veya arkadaşlar güvenliği A S P nokta net yani Windows tarafından e, sağlanmış klasörleri oluşturmak, eklemek istiyorsanız onları da arkadaşlar bu isimleri de direkt buradan ekleyebiliyorsunuz. E, biz şu anda bunları şey yapmıyoruz. Özellikle veri tabanı uygulamalarda örneğin AppData, AppCode gibi e, klasörleri ekleyeceğiz. Biz şu anda sayfamıza sadece bir web formu ekleyeceğiz. Yani bir web sayfası ekleyeceğiz. Dolayısıyla geliyoruz şuradan web formunu seçiyoruz arkadaşlar. Web formunu tıkladığımızda burada bizden öğe adını belirt diye <clears throat> bir e, pencere mesaj kutusu geliyor. Buradan öğe adını direkt bu şekilde bırakabileceğiniz gibi bu bizim web sayfamızda ilk sayfa olduğu için genelde A S P ile oluşturulan web sitelerinin varsayılan, yani biz değiştirmediğimiz müddetçe varsayılan e, e, ana sayfanın ismi arkadaşlar şurada default e, A S P X'tir. Yani sizin A S P X e, nokta A S P X yazmanıza gerek yok. Direkt default yazarsanız bu <clears throat> direkt varsayılan ana sayfamız olacaktır. E, ismini yazdıktan sonra tamam dediğimizde şu anda default e, A S P X adında bir web formu arkadaşlar sayfama eklenecektir. <clears throat> Şurada gördüğünüz gibi bakın web projemin üzerine default A S P X isminde bir web formu ekledik. Bu formu arkadaşlar e, şu oku tıkladığımızda bakın e, default A S P X yani design kısmı arkadaşlar, tasarım kısmı default A S P X bize ait arkadaşlar. C Sharp kodlarını yazacağımız default A S P X nokta C Sharp e, kod e, bölümü sayfamızda burada listelenmektedir. Biz arkadaşlar e, default A S P X sayfamız şu şekilde açıldı. Şu anda bakın burada kapat, kapat isterseniz arkadaşlar, yoksa sayfanızda default A S P X sayfası yani direkt açılır. Yanlışlıkla kapattınız. Tekrar şuradan arkadaşlar default A S P X sayfasının üzerine gelip çift tıkladığınızda ne olacaktır? E, default A S P X sayfamız açılacaktır. Şimdi bu sayfada biz neler yapabiliriz arkadaşlar? Ona bir göz <clears throat> atalım. Şimdi default A S P X sayfamda e, sevgili arkadaşlar üç e, tane sekmemiz vardır. Şu aşağı kısmına geldiğimizde bakın tasarım kısmı, e, böl kısmı ve kaynak kısmı. Şimdi tasarım kısmı normal burada yaptığımız tasarım aynen olduğu gibi web tarayıcısında arkadaşlar gözükür. Yani web formumuzun ön kısmıdır. Yani her kullanıcının e, görebildiği anonim olan kısımdır. Kaynak kısmı arkadaşlar web tasarımımıza ait H T M L kodlarının yani tasarıma ait kodlarının olduğu kısımdır. Bakın burada da zaten direkt H T M L kodları yer alıyor. İşte siz head etiketin alt etiketlerini buraya yazarsınız. İşte body e, arasına da web formumuza ait herhangi bir nesne, bilgi e, yüklüyorsanız arkadaşlar bunlar da hepsi body etiketleri alt, alt, altında H T M L kodları olarak gözükecektir. Bir hemen küçük bir örnek yapayım. Mesela nedir? E, ben e, işte e, ana sayfam arkadaşlar default A S P X'tir. Ben bunu tarayıcıda çalıştırdığımda işte sayfanın ismi ana sayfa olsun e, dersem e, bunu e, şuradan title etiketi arasına yazıyorum. Şurada dosya menüsünden e, tümünü kaydet seçeneğini tıklayarak veya arkadaşlar şuradan dosya default A S P X'i kaydet veya şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar ki genellikle biz bunu kullanacağız. C T R L S yaparak belgemizi kaydediyoruz. Bakın belgemde e, şu anda kayıtlıysa şurası şu şekilde gözükecektir. Herhangi bir değişiklik yapıp mesela şöyle Daha kaydedilmemiş değişiklikler varsa şurada yıldız ifadesini göreceksiniz. Bu yıldız ifadesi nedir? Belgemizde arkadaşlar her daha e, yapılan güncelleştirmeler, düzenlemeler var ve bu düzenlemeler daha kaydedilmemiştir anlamındadır. Bakın kontrol S yaptığımda ne oluyor? E, bilgilerim bu şekilde kaydediliyor. Tekrar burayı silip arkadaşlar kontrol S yaptım, yani belgemi kaydettim. Şu anda ben bu belgede tarayıcıda çalıştırmak, yani göster göstermek, ön izlemesini gö görmek istiyorum. Dolayısıyla buraya gelip arkadaşlar şurada e, şu e, kısmı tıkladığımızda belgemiz çalışacak, projemiz ve default A S P X'in görünümünü arkadaşlar biz ne yapacağız? Tarayıcıda göreceğiz. Tabi şu anda herhangi görünümde tamamen tasarım kısmında gördüğümüz gibi içi boş bir kısımdır. Sadece biz ne değişiklik yaptık? E, title e, arasına ana sayfa metni yazdık. Yani başlık kısmı sayfamızın, default A S P X sayfamızın ya da ana sayfamızın başlık kısmı ana sayfa olacaktır. Şu şekilde çalıştırdığımda bakın çıktı kısmında derleme işlemi başladı diyor. E, sıkıntısız başladıysa sevgili arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi derleme işlemimiz başladı. E, ve ne oldu arkadaşlar? Programım şu anda yüklenmiş oldu. E, tarayıcıda. Tarayıcıyı büyütüyorum sevgili arkadaşlar. Bakın burada ne oldu? E, içi boş e, bir sayfa ve başlık kısmı ana sayfa oldu arkadaşlar. Örneğin title kısmını değiştirelim arkadaşlar. E, örneğin e, en büyük en büyük alışveriş alışveriş veriş sitesi diyelim arkadaşlar. Ee, en büyük alışveriş sitesi dedik örneğin gençler. Şuraya e, örneğin sayfanızın nedir arkadaşlar? Mesela nedir? Diyelim ki e, N on bir hepsi burada yani gibi bir şey yazdınız. Mesela N on bir yazdım. Bu sefer başlık sayfamız arkadaşlar ne olacak? En büyük alışveriş sitesi deyip N on bir gözükecek. Dolayısıyla e, title kısmı ve programımızın arkadaşlar sitemizin bakın e, kod kısmı, H T M L kısmı bu şekilde. Bakın ne oldu başlık kısmı? En büyük alışveriş sitesi tire N on bir kısmı şurada sayfamın başlığı olarak gözüktü arkadaşlar. Burada da evet, ekranımızı kapattıktan sonra e, tekrar e, sevgili arkadaşlar e, kod kısmında bu sefer e, sayfamızın şurada kaynak kısmında e, işte en büyük alışveriş sitesini yazdık. Tekrar ben şurayı e, Ana sayfa diye yazalım arkadaşlar. Bu şekilde kalsın. E, Ctrl S yapıp e, projemi kaydedeyim. Şu anda tasarım kısmına geldiğimde arkadaşlar e, tasarımı bu şekilde. Şimdi kod kısmını açalım arkadaşlar. Varsayalım diyelim kod kısmımız e, kapalıysa arkadaşlar. E, kod kısmı dediğim gibi istersek şurada sağ tuş tıklayıp kod görüntüle veya e, çözüm gezgin penceresinden hangi sayfanın arkadaşlar kod kısmını açacaksak, örneğin default A S P X site kod kısmını açacaksak şurada default A S P X C Sharp kısmını çift tıkladığımızda kod bölümüne gelmiş oluruz ee, sevgili arkadaşlar. Bu kısımda e, page load olayına e, yazdığımız e, bütün kodlar e, sevgili arkadaşlar nerede gözükecektir? Sayfamız, web formumuz ya da web sayfamız yüklendiğinde ilgili kodlar e, çalışacaktır. Şimdi ilk kodumuz e, ekrana mesaj yazdırmadır sevgili arkadaşlar. Ekrana mesaj yazdırmak için response e, kısmını yazdığımızda şuradan gelen response seçeneğini arkadaşlar buradan tıklıyoruz. Çünkü C Sharp e, küçük büyük harf duyarlı olduğu için direkt e, açılan kutucuktan seçmek arkadaşlar yapılabilecek bir yanlışın da önüne geçilecektir. Response e, fonksiyonumuzun arkadaşlar write özelliğini kullanan, kullandığımızda şöyle write e, özelliği şu şekilde kullanılır. Parantez içerisinde e, hemen ben noktalı virgülümü koyayım. E, yani satırımı sonlandırayım. Şuradan arkadaşlar e, string metinler genelde arkadaşlar string metinler genelde diyelim string metinler e, çift tırnak işareti içerisine alınır. Buraya örneğin merhaba dünya ifadesini yazalım. E, Ctrl S deyip kodumuzu çalıştırdığımızda ne olacaktır? Sayfamızın sol üst köşesine web sayfamız yüklendiğinde merhaba dünya ifadesi yazılacaktır. Sayfam yüklendi. Bakın sayfanın sol üst köşesine merhaba ifadesi yazılmış oldu. Şimdi burayı kapatalım. Örneğin şuraya arkadaşlar web sitemize kullanıcıya mesaj vermek istiyorsanız web sitemize hoş geldiniz, hoş geldiniz ifadesini yazalım. Ee, buradan Ctrl S deyip tekrar çalıştırdığımızda bakın e, yine sayfanın sol üst köşesine yazdığımız içerik metni ne olacaktır? Şurada gözükecektir. Tarayıcımızı kapatalım. Şimdi buradan e, bu kodu pasifleştirmek için sevgili arkadaşlar ne yapıyoruz? Buradan e, başına ve herhangi bir yerine tıklayarak şurada araç çubuğundan e, açıklama satırı yap seçeneğini tıkladığımızda e, şu şekilde kodumuzu veya kod blokları, seçili olan kod bloklarına açıklama satırı yapabiliriz. İsterseniz de manuel olarak bakın şunu sildiğimde e, Shift ile beraber işte E, siz slash slash karakterini eklediğiniz zaman ne olacaktır? E, kod satırım artık bir açıklama satırına dönüşecektir. Tekrar açıklama satırından normal kod satırına dönüştürmek için şuradan ya ikisini silerek arkadaşlar delete tuşuyla, backspace tuşuyla arkadaşlar ve şurada seçili e, satırları normal kod satırına dönüştür seçeneğinden de ne yapabiliriz? Burayı tekrar kod satırına dönüştürebiliriz. Bunu da açıkladıktan sonra kod, e, şimdi açıklama satırı yapıp alt satıra ineyim. Bu sefer mesajımızı normal standart arkadaşlar sol üst köşede bir metin olarak değil de bir mesaj kutusu içerisinde yazmak istiyorsak yine response e, nokta write özelliğinden tekrar e, arkadaşlar şurada tırnak işareti içerisinde bir script kodu kullanmamız e, yararlı olacaktır. Burada script e, kodunu açalım etiketini. Şuradan da etiketini hemen e, kapanış etiketimize yazalım. E, şu araya alert komutuyla ekranımıza yazacağımız mesajı bir e, box içerisinde, bir kutu içerisinde gösterebiliriz. Örneğin şurada alert deyip e, yine parantez açıp parantez içerisinde tek tırnak işareti içerisinde yazacağınız mesaj artık sayfanın orta kısmına veya üst çizgiye göre ortalanmış bir mesaj kutusu içerisinde gelecektir. Örneğin şurada yine web sitemize hoş geldiniz. Geldiniz. Sayın kullanıcı diyelim. Örneğin sayın kullanıcı dersek arkadaşlar bu sefer e, benim e, mesajım e, normal response write'da olduğu gibi hemen metin içerisinde değil de sayfa içerisinde bir e, mesaj kutusu içerisinde gelecektir. Şimdi kontrol S yapıp sayfamı çalıştırdığımda önce mesaj kutum gözükecektir. Daha sonra da web formum arkadaşlar tasarım kısmı e, tarayıcıda yüklenecektir. Bakın şurada uyarı mesajı geldi ya da bilgi mesajımız geldi. Ne diyor? Web sitemize hoş geldiniz sayın kullanıcı. Tamam dediğimizde ne olacak? Artık sayfa e, ne olacak? E, yüklenmesi tamamlanıp e, kullanıcı sayfası göz, gö, gözükecektir. Tekrar yenilediğimde bakın yine mesajım her sayfa yenilediğinde ve postback edildiğinde e, mesajım şu şekilde page load'dan dolayı ne olacak? E, yüklenecektir. E, bu e, script kodunu e, şey yapabilir, geliş, e, geliştirebilirsiniz. E, örneğin sadece bilgi mesajı ise tamam dersin. İşte bir e, bir belge ile ilgili bir kayıt işlemi varsa işte kaydet, kaydetme, iptal gibi seçenekler kullanabilirsiniz. Veya bir şey siliyorsanız işte e, OK veya e, iptal diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tür butonları da kullanabilirsiniz. Bunlar da bir script'in e, confirm e, Komutuyla bu işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. Daha detaylı bilgilere arkadaşlar script kodlarına bakarak e, ne yapabilirsiniz? Farklı uygulamalar yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Benim bu ders kapsamında sevgili arkadaşlar anlatacağımız bu kadar. Diğer dersimizde e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, hepinize iyi günler, e, iyi günler ve sağlıklı günler diliyorum.